Herkese selam arkadaşlar. Ben Ezgi Örnek kanalında Ezgi. Bugün sizlerle birlikte Habnet Hotel oynayacağız. Yanımda e, Let's Get Hayat diye bir arkadaşımız var. O bana yardımcı olacak bugün yanımda. Mimic ve Disablemimic ne işe yarar? Başlıktan anlayacağınız üzere e, kısa bir video olacak. Hemen başlayalım. Arkadaşlar o sesli video çektiğimi bilmiyor. E, böyle biliyor yani. Yazacağım ben bir yandan. Yazayım. Dediğim gibi Disable Mimic ve Mimic ne işe yarar onu göstereceğiz arkadaşlar. Ee, hemen başlayalım Mimic'ten. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, öncelikle Disable Mimic'ten başlayalım. Ee, Logcat gösterecek arkadaşlar. Niye gitmedi yazı? Evet. Nasıl Mimic olur onu gösteriyor. Sonra ben de onu Mimic edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mimic yazınca böyle oluyor ve benim adım yazması lazım. Evet. Şimdi ben onu yapacağım. Evet, şimdi ben ee, Logcat'i yapacağım. Bakalım nasılmış. Evet arkadaşlar. Şöyle yazıyorsunuz. İki nokta üst üste Mimic yazıyorsunuz. Mimic. Mimic yazıyorsunuz. Ondan sonra karşınızdaki kişinin adını, yani kimi kopyalamak istiyorsanız onun adını yazıyorsunuz. H Hayat yazıyorsunuz. Enter'a basıyorsunuz. Onun gibi giyiniyorsunuz arkadaşlar. Peki Disable Mimic ne işe yarar? Anlayacağınız üzere Disable Mimic de e, sizin e, kopyalama, sizin tipinizin kopyalanmamasını istiyorsanız bunu yazarsanız, Enter'a basarsanız e, kimse sizin üstünüzü kopyalayamaz. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi e, Logcat Disable Mimic yazsın. Yazdım, bakalım yazdı mı? Evet. Şimdi Logcat Head yazıyorum. Bakalım ne olacak. Mimic aynı şekilde. Logcat Head yazdım. Yazdım. Görüyorsunuz ki e, Mimic yapamazsınız. So, üzgünüm, Mimic yapamazsınız falan diyor. E, şimdi ben Disable Mimic yazacağım. O Disable Mimic yazmayacak. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ben Disable Mimic yazıyorum. İki nokta üst üste.
Disable Mimic yazıyorum. Yazdım, sonra Enter'a bastım. Şimdi o bana yazsın bakalım. Yapsın Mimic bakalım oluyor mu? Evet. Bakalım oluyor mu? Evet. Olmadı büyük bir ihtimalle, soyalım. Oldu mu? Dedim. Dedim. Bakalım oldu mu? Oldu mu? Kopyalamadı yani Mimic kapalı. Evet, Mimic kapalı yazdı arkadaşlar. Üzgünüm, Mimic kapalı yazdı. Evet. Locked Hayat'a teşekkür ederiz. Bu videoda bize katıldığı için. Ona teşekkür ediyoruz. Ee, Johnson diyeyim, ne diyeyim. Evet arkadaşlar, bu videomuz biraz kısa oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet. Geliyor. Geldi. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.